Herkese selamlar, tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda Jüpiter-Merkür uyumlu açısından bahsedeceğim. dört Eylül'de e, aktive olacak bir enerji bu. E, Merkür Başak Burcu'nda retro e, ve Jüpiter de Boğa Burcu'nda, e, o da dört Eylül'de retroya başlayacak e, ve kendi aralarında bir yüz yirmi derecelik açı oluşturacaklar. Bu açı uyumlu açı olarak bilinir. Dolayısıyla düşüncelerinizi gerçekleştirmek, e, eskiden kalan fikirlerinizi tekrar ele almak, belki zamanında sizi durdurdular, belki hani bir şeylere kalkışmaya çalıştınız ama ne gerek var, boş ver, düzenini bozma dediler. Dolayısıyla tam da Merkür retrodayken ve Jüpiter de retro olacakken bunları tekrar ele almak, tekrar düşünmek, tekrar eski fikirlerinizi daha farklı nasıl yapabileceğinizi değerlendirmek üzere çok destekleyici bir açı olacak. Merkür bizim iletişimimizdir ve kendimizi ifade etme biçimimizdir. Hayatta aldığımız kararları anlatır. Aynı zamanda imzaları anlatır, anlaşmaları, sözleşmeleri anlatır. Jüpiter bolluk bereket gezegenidir. Aynı zamanda kariyer ve sosyal gezegen olarak da bilinir Helenistik astrolojiye göre. Dolayısıyla iş arayan arkadaşlarım için mesela özellikle de geçmişte mesela çalıştıkları yerden tekrar bir teklif alabilirler. Ya biz hani seni kaybettiğimizde çok üzüldük. Senin gibi birini de bulamadık. Yerine de başka birini koyamadık. İstersen daha uygun şartları e, sana teklif edelim. Gel bizimle tekrar çalış diyebilirler. Ya da geçmişte hani başvurdunuz, red aldınız. Belki de bu dönemde oraya tekrar başvurabilirsiniz. Yani çünkü her ikisi de retro olduğu için biraz böyle sanki eskinin telafisi yapılacakmış gibi, geriye dönük e, daha böyle iade itibar gibi, belki de e, hani bu anlamda hak ettiğinizi e, almak gibi bir etkiye de hayatlarınızda e, ortaya çıkartabilir. Yani dolayısıyla e, biraz fazla e, olmayanı, olmayacak gibi duranı düşünmek ve oldurmaya çalışmak belki de bu Merkür-Jüpiter açısının e, bir etkisi olabilir. Yani bu anlamda hareket etmemiz daha bizi e, olumlu kılacaktır, daha şanslı kılacaktır. Dolayısıyla e, olmayacak gibi e, duranı düşünmek ve bunun belki peşinden gitmek hayatta bizi daha iyi noktalara da getirebilir. Dediğim gibi geriye dönük bir telafi durumu söz konusu. E, bu anlamda hak ettiklerimizi e, tekrar geri alma durumu söz konusu. Aynı zamanda bu tarihlerde evlenecek arkadaşlarım için de e, kesinlikle e, bun, bunun bir e, evlilik adına, hani her ikisi de retro aslında, e, bu süreçte evlenmeyi çok da tavsiye etmeyiz. Bu bir, bu cepte. Bu, ama e, eğer önceden başlanılan bir e, süreç vardıysa hani bu süreçte biraz daha belki e, şanslı e, bir evlilik yapmak, belki ev anlamında, aile anlamında, belki farklı bir şehirde veya ülkede yaşamak anlamında evlendikten sonra evliliğinizin şans ve uğur getirmesi anlamında da yine e, bu süreçte e, bu Merkür Jüpiter e, yüz yirmiliği size şans getirebilir enteresan bir biçimde. Yani dolayısıyla her iki gezegenin retro olması olumsuz gibi görünse de hayır, e, dediğim gibi e, ilişki ya da kariyer anlamında hak ettiklerimizi bize verebilecek bir potansiyel taşıyor. Bununla birlikte var olan iş yerinde yükselmeyi bekleyen, terfi bekleyen ya da işte maaşına zam bekleyen arkadaşlarım için de yine bir iyileşme durumu söz konusu olabilir. Arkadaşlık ilişkilerinde, aile ilişkilerinde ise biraz sanki bu konuda bazı koşullar değişiyor gibi. Yani özellikle de bir anlaşmazlık varsa, bir küslük varsa bunların telafisi mümkün olabilir gibi duruyor. Aynı zamanda daha e, analitik düşünmeye başlayacağımız, daha e, realist e, bakmaya başlayacağımız, daha güvenlik alanlarımızı, hayattaki konfor alanlarımızı sorgulamaya başlayacağımız da bir dönem başlıyor bu Merkür ve Jüpiter açısıyla birlikte. Dolayısıyla e, biraz bu konuda bence e, değişim, yenilik, işte konfor alanının dışına çıkmak, bu alanları tekrar değerlendirelim. Çünkü yani şöyle düşünün, Merkür Başak'ta ve Başak değişken bir burçtur. Her ne kadar realist olsa da, analitik becerileri kuvvetli olsa da, her ne kadar e, hani somutun peşinden gidiyor gibi görünse de değişkendir ve o değişkenliğin içerisinde e, yani bir yerde bir ilhamla hareket eden bir taraf da vardır. E, hayalperest bir taraf da vardır. Sonuçta Başak dediğimiz şey aslında balıkla birlikte kombinasyon olan bir burç. E, akslar gibi düşünün. E, her burç e, kendi zıttından da bir parça taşır. Dolayısıyla Başak Burcu da e, Balık burcundan parçalar taşıyor aslında kendinde. Dolayısıyla hani bu noktada biraz daha böyle duygularımızın sesini dinlemek, iç sesimizle hareket etmek, o realistliğimize gölge düşürmeyecektir. Dolayısıyla bizi daha yetkin, daha çok yönlü, daha böyle açık görüşlü bir insan haline de getirebilir. Bu alanları da değerlendirmek önemli olacaktır. Mesela başvuruları olan, işlere başvuran arkadaşlarım için biraz hani ya ben yapamam, aman zaten beni seçmezler deyip de geri çevirdiğiniz, göz ardı ettiğiniz, ne kadar iş koşulu varsa, başvuru varsa deneyin lütfen. Çünkü şansın nereden geleceği belli olmayacak gibi duruyor. O yüzden bu anlamda biraz daha fazla kendinize güvenmek, biraz daha şansınıza güvenmek, hayatın sizin için de güzel planları olabileceğine inanmak, güvenmek bu anlamda değer kazanacaktır. Aman zaten beni seçmezler, ben, ben o işe göre işte çok aşağıda kalıyorum vesaire gibi kendinizi küçük küçümsemeyin, potansiyelinizi küçümsemeyin, böyle düşünmeyin. Dolayısıyla daha cesur, daha değişime inanan ve bunun için harekete geçen birisi olmak konusunda gökyüzü destekleyici. O yüzden bu böyle düşünmekte fayda var diyebilirim. Tabii bu Merkür ve Jüpiter açıları, daha doğrusu bir gezegenin diğer gezegenle yaptığı açılar böyle haftalarca, aylarca etkileri olmuyor ama en azından bir hafta gibi bir süreç içerisinde etkisi hakim olacaktır. Dolayısıyla bu dört Eylül ve on on bir Eylül civarları arasındaki haftanın genel etkisinde bu Merkür-Jüpiter açısı hakim olacak. Dolayısıyla bu hafta bunu değerlendirmekte fayda var gibi duruyor. Peki benden şimdilik bu kadar. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Eğer bireysel yorum istiyorsanız melysid nokta com üzerinden bana her zaman ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.